Sen bir geldin, çorak topraklara dönen yüreğimde yedi verenler açtı, Allah'ın mucizesi gibi. Sen bir geldin, yüreğimin dağları tüm parçalarını toplayıp bana sevginin hasta ruhlara şifa olduğunu gösterdin. Sen geldin, ben ezbere bildiklerimi bile unuttum. Seninle yeniden heceliyorum S harfini, sevginin, sevmenin, sevilmenin yüceliğini, asaletini. Sen yoktun ya, sanma yaşadım senden önce dört mevsimi doya doya. Benim mevsimlerim sonbahar ya da hep kış olurdu bahtıma. Sen geldin ya, umrumda değil mevsimler. Varsın yağsın kar, dört mevsim, 365 gün. Ben senin yanında beşinci mevsimi yaşıyorum sevgilim. Sen geldin, korkmuyorum, saklanmıyorum ecelden. Ölüm korksun bizden. Son nefesi senin kollarında diledim, ahiretliyim. Sen öyle bir geldin ki tüm gelişler diz çöktü, düğme ilikledi önünde. Yok böyle bir şey, yaşanmamış evvelden. Sen gibi seven 40 yılda bir gelir sevgili. 40 yılda bir. Güzin Kataroğlu.